Evet, ama sandığın gibi değil. Aynı motorun farklı güçlerde satıldığını hiç fark ettin mi? Bu tesadüf değil, bilinçli bir mühendislik tercihi. Birinci. Emisyon ve vergi kuralları. Motor gücü arttıkça emisyon yükselir. Üretici, motoru yazılımla kısarak normlarına ve vergi dilimlerine uyar. İkinci, dayanıklılık. Motorlar maksimum gücünde çalıştırılmaz. Fabrika ayarı genelde yüzde yetmiş ile yüzde seksen güvenli limit üzerindedir. Amaç, daha uzun motor ömrü, daha az garanti arızası. Üç. Şanzıman ve aktarma uyumu. Şanzıman, diferansiyel ve akslar belirli torku kaldırır. Motor tam açılırsa aktarma organları zarar görür. Dördüncü. Model hiyerarşisi. Aynı motor, alt model düşük güç, üst paket yüksek güç. Bu tamamen ticari konumlandırma meselesidir. Beşinci. Yakıt kalitesi gerçeği. Her ülkede yakıt aynı değil. Üretici, kötü yakıtla bile motor zarar görmesin diye gücü sınırlar. Sonuç: motor zayıf değil, bilerek sakinleştirilmiştir. Yazılımla güç artar ama ömür ve garanti riski de beraberinde gelir. Gerçek mekanik bilgileri öğrenmek için Mekaniğin Sırları'nı takip etmeyi unutma.